Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda oyuna girdiğimde benim e, on altıda başlattı arkadaşlar ve e, kendi takım arkadaşlarımızla vesaire sıkamıyormuşuz. Böyle birkaç tane e, sıkmaya çalıştım. E, arkadaşlar dünyamızı zombiler basıyor ve e, şu anda arkadaşlar on yedinci stage'deyiz ve e, gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Gitgide zorlaşıyor yani e, tamamen arkadaşlar her şey bir... Oha, zıplayan zombiler falan var. Bosslar geliyor mesela arkadaşlar, boss wave üç diyor arkadaşlar. Yani üç wave sonra bosslar geliyor ve hani bu sadece arkadaşlar bosslar da değil, çok değişik böyle güçlü zombiler de, böyle dev zombiler falan filan. Abi adam zıplıyor, gözünü seveyim. Vallahi vururum oğlum. Vallahi vururum abi. Aha, nereden zıpladı? Pogo zombiymiş arkadaşlar. Dışarılarda pek dolaşmamam. Pogo dikkat et. Kız dikkat et. Gel çabuk. Oha, tepede kocaman bir zombi var bakın arkadaşlar mesela. Bu tarz arkadaşlar şeyler olabiliyor yani. Ee, her yerden arkadaşlar böyle zombiler geliyor. Dünyamız arkadaşlar şu anda zombi saldırısı altında yani arkadaşlar ve biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şu anda on yedinci stage gitgide dediğim gibi her seferinde zorlaşıyor. Bu arada arkadaşlar e, aşağıdan like'lara ve e, like'lara abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar kanalımıza da abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve zil işaretini unutmayın. Ve e, hani agalimize katılmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olarak agalimize katılabilirsiniz. Yani seni de aramızda görmek istiyoruz. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, mesela on sekizinci wave'e geçtiğimizde sanırsam e, ölen insanlar canlanıyor herhalde. Ya da bir kere hakkı falan var yani, öyle o tarz bir şey olması lazım. Ayrıca şöyle de bir şey var. E, yeni silahlar vesaire alabiliyor. Abi bu oha, monstrous zombi diye bir şey var. Bayağı kaslı abi. Bayağı T N T zombi var mesela, patladı falan filan. Bayağı değişik şeyler var ya. Gözünü seveyim. Bu arada direkt on yedinci stage'den başlamamız ayrı bir güzel oldu. on yedinci wave'den başlamamız ayrı bir güzel oldu. Çünkü e, ilk wave'ler böyle basit falan. Biz abi direkt böyle zora alışık olduğumuz için, zorlu şeyler yaptığımız için abi e, bu tarz böyle durumlar olabiliyor. Güzel oldu bence direkt buradan başlamamız. Direkt buraya gelmemiz bence bayağı bir güzel oldu. Wave on sekiz. Wave on sekiz. Abi gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar gerçek e, insan zombiler de var. Yani ben mesela öldükten sonra E, zombi olarak doğabiliyorum arkadaşlar ve e, insanlara saldırabiliyorum. Daha demin mesela ben zombi oldum. E, biraz böyle saldırdım, böyle saldırmaya çalıştım, koşturdum falan filan. Ama e, bir dahaki wave başladığında tekrardan insan olarak beni başlat. Demek ki e, öldükten sonra e, bir daha wave geçtiği zaman direkt böyle e, herkes doğabiliyor diye tahmin ediyorum abi. Şimdi Pogo zombi. Abi bu wave'in bitmesi beş dakika falan var ve remaining zombie istiyor. yirmi dört yirmi üçte sanırsam bu bittikten sonra e, stage atlanıyor. Yani yirmi dört tane zombi öldürmemiz lazım şu an. Abi oha, ne oluyor? Oğlum sen öleceksin lan. Abi sen de bir öl bakalım. Bak bu mesela normal zombi olduğu belli. Sabit oradan böyle yürüyor. Mesela bakın abi bu. Gerçek insan zombi olsa mesela akıllı davranırdı. Abi.
Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar bu arada benim güzel bir silah almam lazım abi. Buradan silahlara tıklasam ama yeni silah seçebiliyorum. Eee armor diyor. Armor vesaire de alabiliyoruz herhalde. Yeni şey altı bin dolar falan filan bayağı pahalı abi, gözünü seveyim. Başka zombi falan yok değil mi? Bak şurada bir şey var gibi. Zombi mi bu? Hop hadi bakayım oğlum. Gizli zombi öldürürüm. Oradan böyle büyü falan filan yapıyordu herhalde. Abi deyince değişik bir şey vardı. Tam olarak göremedim. Büyücü zombi gibi bir şeye benziyordu ama. Abi bu ne böyle Priest? Abi bunlar şey. Eee unuttum ismini ya. Unuttum. Türkçesini unuttum abi. Priest arkadaşlar bunlar. Bunlar böyle e, büyü müyü atıyorlar galiba. Aa bak dev, dev zombi var. O Wave on dokuz. otuz altı tane zombi öldürdüğümüzde ee, şey olacak. Şu anda otuz dört oldu. Abi şu Giant'ı öldürün abi, dikkat edin. Bomba mı atsam acaba? Bombayı zor zamanlar için saklıyorum abi. Bombayı e, harcamayacağım yani. Abi gözünü seveyim. Öldürün abi onu, öldürün. Bak tepede de başka Pogo zombi var mesela, bak burada vurdum. Aa bak şurada var mesela, dikkat edin dikkat edin dikkat, arkanızda. Lan arkanızda olma, hiçbir yere bakmıyorsunuz. Oha fay ateşli zombi var abi, bayağı bir tehlikeli bu. Abi dikkat edin vallahi dikkat edin, bak burada bir tane zombi var. Abi bu monstrous kaslı zombi abi ama bug'a girmiş abi. Bu tarz arkadaşlar böyle güzel durumlar da olabiliyor yani. Ee, o aga. Aga kazanmamız lazım. Hızlı ateş et. Aga vallahi hızlı ateş et abi, kazanmamız lazım. Bunu başarabiliriz abi. Agaların gücünü göstereceğiz abi. Buraya e, agaların gücünü getirdik abi. yirmi bir tane zombi öldürdüğümüzde stage atlıyoruz ve boss gelecek abi sanırsam. Abi Fire Zombie Giant bu. Arkadan falan filan gelmesin aman. Abi gözünü seveyim. Ol abi değişik canavarlar geliyor. Vallahi değişik olaylar oluyor şu anda. Monster'ı söyle bakayım oğlum. Dışarıda dışarıda zombiler var. Abi bomba attım şuraya bir tane. Vallahi bomba attım. Oha. Garip bir şeyler oldu, bir dakika. Bomba atabiliyor muyum? Başka bombam kalmadı. Bombam kalmadı. Garip bir şey oldu adamın. Tavana mı yanlışlıkla çarptırdım acaba ya? Tam güzel atamadım sanırsam abi. Güzel atamadım abi. T N T zombi falan var. Dikkat edin galiba. Var mı T N T? Yok. T N T. T N T zannettim herhalde ya. Öldürün. Hop. Aa, boss wave. Oha. Boss. Boss abi. Oha on yedi bin canı var abi. Aşağıdan vurabiliyor muyuz? Vurabiliyoruz. Ateş edin abi aşağıdan. Ayakları dışarıda kalıyor. Vurun abi. Vur abi, vur abi, vur abi. Vur abi, vur abi, vur abi, gözünü seveyim. Ateş edin abi. Aşağıdan öldürebiliriz bunu abi. Aşağıdan taktik yapıp öldürebiliriz abi bunu. Sadece boss var arkadaşlar bu arada. Sadece boss. Abi gözünü seveyim. Oğlum sen bir öl. Abi bak geçemiyor bak mesela buradan. Ezik, ezik misin oğlum sen lan? Bomba atıyorum abi. Abi oha zehir atıyor bu. Bomba attım bir tane, patladı bomba. Vur abi, vur abi, vur abi. Abi değişik bir zehir mehir atıyor abi bu. Dikkat edin abi, vallahi dikkat edin.
Ateş ediyorum abi. Abi geçemiyor, geçemiyor değil mi oradan? Güzel güzel güzel. Bu arada arkadaşlar sanırsam iki kişi kalmış abi. Her, şu anda arkadaşlar bu eğer V A'yi geçemezsek bütün hani herkesin canı bize bağlı arkadaşlar. Bütün herkesin e, canı bize bağlı şu anda. Hayatı bize bağlı. Abi canı nasıl gidiyor? Tepeye baksanız abi nasıl eriyor. Tak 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 tak. Abi yok ediyoruz bu arada gerçekten ya. Abi bomba geldi bir yerden. Başka insanlar da var yerde. Oradan da ateş ediyorlar abi şu anda. Aynen. Ateş ediyorlar bakın oradan. Ben de diyorum iki kişi nasıl böyle hızlı hızlı öldürüyoruz abi. Daha yaşayanlar varmış demek ki. Abi yalnız boss'u çok fena sıkıştırdık abi şu anda. Farkında mısın? Hiç kıpırdayamıyor arkadaşlar. Ne içeri gelebiliyor ne dış-, dışarı gelebiliyor. Boss şu anda abi G G oldu arkadaşlar. Vallahi boss şu anda gerçekten G G oldu yani. Oğlum öleceksin lan. Öleceksin oğlum. Öleceksin lan. Hop hadi bakayım. Oha level up. dört level olduk arkadaşlar şu anda. dört level olduk abi. beş bin iki yüz dolarımız oldu. Ee, bakalım. E, pistol altı bin dolarmış. E, burada böyle e, Robux'larla falan filan silahlar vesaire satılıyor arkadaşlar. altı bin dolar yapalım. Şuradan bir Makarov falan da alabiliriz. E, ya da e, bakalım şöyle bir. Başka silahlar, güzel tekliler falan filan da var yani. Taramalı vesaire alabilir miyiz acaba? Taramalı mesela ne kadar? beş yüz Robux diyor. Pompalı. Paintball silahını aldıktan sonra hepsi sıraylaymış sanırsam. Başlamış abi bu arada, yardım etmemiz lazım. Oğlum ne ayaksınız lan? Ne ayaksın? Abi gözünü seveyim sal. Abi bu adam, adam çıldırmış. Adamı abi bayıltmışlar abi. Hop sen böyle bakayım. Adam orada takılı kalmış. Aha öldü galiba. Abi. Abi öldü galiba. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Kurt adamlar bunlar. Kurt adamlar bunlar. Bomba atıyorum abi. Bomba atıyorum. Bomba attım abi. Vallahi bomba attım. Öldü mü? Ateş edin abi. Ateş edin abi. Ateş edin. Ateş. Ateş. Aga amacı işte zombi öldürmek, gözünü seveyim. Zombiler var, amacı ne diyorsun abi, böyle soru mu olur ya? <laughs> Zombiler varsa zombilere sarılmak amacımız bu. Gözünü seveyim abi. Asil zombi var abi burada. Burada farmer zombi var. Level atladık, level beş olduk abi, çok iyiyim. Abi abi gözünü seveyim. Vampir zombi abi, değişik değişik arkadaşlar zombiler gelmeye başladı abi. Çok zorlaşıyor. Çok zorlaşıyor. Vampir zombiler arkadaşlar sanırsam size vurduğunuzda canını dolduruyor arkadaşlar. Kendi canını dolduruyor. Yani sizin kanınızı içiyor. Kendi canını dolduruyor yani. Bayağı sıkıntı. Abi gözünü seveyim. Abi sen bir ölür müsün? Overchill. Abi burada metalle, elmasla, elmasla garip garip zombiler var abi. Gözünü seveyim ya. Abi başka zombi var. Oha burada bir tane fire zombi var. Burada normal zombi var. Giant zombi. Giant zombiler içeri giremiyor. Orası güzel yani. Orası bayağı iyi abi. Şöyle.
Öl bakayım. iki bir zombi ve aynen Wave yirmi iki. otuz yedi tane zombi öldürmemiz gerekiyor. Hop hadi bakayım oğlum. Oha oha oha. Acı Bekir lokumunu attım. Hop patladı. Oha abi yok ettik vallahi yalnız ha. Vallahi çok fena yok ettik. O değil de çok fena zıplıyor. Dışarıda kaldım ben. İçeri girmem lazım. İçeri girmem lazım abi. Abi içeri girmem lazım. Bir dakika. Priest var burada. Hop öldürdüm. İçeri abi içeri içeri. Abi gözünü seveyim. Hızlı zombi geldi. yirmi bir e, zombi arkadaşlar daha öldürdüğümüzde atlıyoruz ve e, bayağı bir şey olduk şu anda ya. Herkes savaşıyor değil mi şu anda? Vallahi gerildim yani. Vallahi gerildim şu anda. Aha nasıl geliyor vallahi. Pogo zombi nasıl zıplıyor? Oha kafama zıpladı. La, sen böyle bakayım. Aman abi dikkat edin, vallahi dikkat edin abi. Kaç paramız oldu bizim? Bir dakika şuradan e, silah tıklayacağım. Buradan slot bir. E, mesela şu beş yüz dolarmış abi. Uber Paintball. Aldım abi. Mesela bu bin iki yüz elli dolarmış. Aldım abi. iki bin beş yüz dolarmış. Aldım. Bunları arkadaşlar sıra sıra almanız gerekiyor. Yoksa sayılmıyor yani. Ee, Uzi, Uzi cool select, selected abi çok güzel. Bir dakika. Uzi, Uzi'yi de almam lazım. Gözünü seveyim oğlum, bir gidin lan. Abi öleceğiz galiba. Gözünü seveyim. Abi bir gidin başımdan. Vallahi bir gidin abi. Hemen şöyle vuruyorum bir dakika. Silah kullanmak istiyorum ya. Şunu e, selected'ladım. Eee... Şu anda kullan kullanamıyor muyum? Ölmem mi gerekiyor acaba? Kullanabilmek için. Armory diyor. Tamam. Slot bir bu. Slot iki bu abi. Tamam. Hmm, selected. Ee, bunu şey, bu başka bir şey. Şöyle aynı selected abi. Uzi sanırsam arkadaşlar şu anda herhalde öldükten sonra vesaire kullanabiliyorum herhalde. Direkt aktif olarak e, güncelleyemiyorum galiba. Bir ölelim abi o zaman ya. Ölsek mi abi? Vallahi Uzi Uzi kullanmak istiyorum. elli dokuz kill oldu. Hop sen böyle bakayım oğlum. Var mı başka bir durum? yirmi yedi tane zombi öldürdüğümüzde stage atlıyoruz abi. Oğlum adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız oğlum. Bak şurada bir tane alevli eleman var. Sen bir ölürüm. Aa, bizim elemanmış. Yanıyormuş. <laughs> Abi. Vallahi abi takım arası böyle mermiler falan iyi ki işlemiyor yani. Beni birisi öldürsün abi. Beni bir öldür oğlum. Ben bir öldür la beni. Öldür bakayım beni. Öldür beni bakayım. Birisi beni öldürsün gözünü seveyim, Uzi kullanmak istiyorum. Uzi kullanmak. Bu arada Uzi'den daha güzel bir silah var mı ya? sekiz bin dolara e, a, öldük. M dört alabiliyormuşuz sekiz bin dolara. Hmm, güzel güzel, sekiz bin olursa şey yapabiliriz yani. Şimdi abi mesela bakın soldan e, buna tıkladığımızda zombi olarak abi doğabiliyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Silahımız selected, tamam. Her türlü şu anda arkadaşlar e, selected. Bu arada yeni zombi de alabiliyormuşuz herhalde.
Bu zombi yirmi level. Levellerde açılıyor, anladım. Ben şu anda diğer üst seviye bir zombiyim abi, tamam. Bundan sonra o üst seviye zombi aktif olacak. Oğlum takımıma ihanet ediyorum lan şu anda bildiği. Takıma şu anda bildiğin ihanet ediyorum abi, bak saldırıyorum. Oğlum. Abi öldüm. Beni niye öldürdünüz? Nük falan da varmış burada. Bunu da bir deneriz abi birazdan insan olursak eğer. Şöyle bir tekrar doğalım. Aynen abi, artık kafamızda kask var. Abi şimdi böyle gizli e, bir şekilde arkadaşlar şey yapmamız lazım. Dışarıdan böyle bir yol var mı tepeye tırmanmalık? Yokmuş abi. Bir dakika. Şöyle. Yardır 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 yardır. Abi gözünü seveyim. Abi saldırıyorum. Saldır. Vur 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 vur. Vur. Vurun. Vurun. <laughs> Abi kendime çok fena ihanet ediyormuş gibi hissettim. Gözünü seveyim abim. Deli devane bir oyun oldu şu anda abi. Gözünü seveyim ya. Tekrar doğalım abi, bir dakika. Vallahi çok kötüyüm ha şu anda. Vallahi çok kötüyüm abi. Çaktırmadan gidiyoruz abi şöyle. Çaktırmadan gidiyoruz. Pogo zombiler falan filan efsane bu arada. Direkt kafasına kafasına atlayabilir yani. Vurun abi, vurun abi, vurun abi, vurun abi. Bir iki tane yumruk çaktım. Sen bir ölür müsün? Hop hadi abi öldürür. Jesas öldürüyor sürekli ya. Pistolü sürekli ateş ediyor. Diğerinde de abi vallahi bir tüfek var. Çok fena güçlü vuruyor ya herhalde. Direkt böyle can yok ediyor. Aa, Uzi, Uzi var. Uzi bir dakika, deneyebilir miyim Uzi'yi? Tak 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 tak. Adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksınız. Uzi ile yalnız bayağı bir şey yapabiliriz şu anda. Bayağı iyi savaşabiliriz yani. Neyse arkadaşlar, o zaman akşam sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu oyunda beta'da yeni update'ler vesaire gelecek. Eğer isterseniz bunu seri halinde de isterseniz yapabiliriz yani ve bunu arkadaşlar böyle şey yapabiliriz yani elli altmış stage'lere kadar gidebiliriz eğer isterseniz arkadaşlar. Bayağı değişik olaylara girebiliriz yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abi direkt çok hızlı tarıyor. Harbi çok güzel ya bu arada. Dur bomba atayım. Bomba atıyorum. Hacı Bekir lokumunu yolladım. Şuraya da bir tane yolluyorum Hacı Bekir lokumunu. Dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.